Canlarım selam. Zero Matematik kampımızın kırk dördüncü adımına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rasyonel sayılar Zero Test ikiyi çözeceğiz arkadaşlar. Zero Test ikiyi bitirdikten sonra iki tane testimiz kalıyor. üç ile dört, sonra rasyonel sayıları noktalamış olacağız. Hemen benimle beraber Zero Matematik Kampı video ders kitabını açıyorsunuz. Sayfa doksan ikiye bakıyorsunuz. Sayfa doksan iki, sayfa doksan iki, sayfa doksan üç. on yedi tane soru var bakın. on yedi tane soruyu güzel bir şekilde hallediyoruz ve temel kısmı bitiriyoruz. Zero Test üçte birazcık bu şekilli, grafikli, grafik demeyeyim de şekilli yeni nesil tarzı böyle okumalı, metinli, hikayeli, senaryolu sorulara geçeceğiz. Aynı şekilde test dörtte de bunlara devam ediyor olacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden dersime başlıyorum. Evet, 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 evet. Birinci soruyla başlıyorum. Şöyle yakınlaştım. Soru bir. Ne diyor bakalım soru bir bize? Şöyle. Sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar <clears throat> aradaki fark üzerinden gideceğiz bakın. Çünkü on yedi, on dört, iki yani sıkıntılı. Böyle payda eşitlemesi çok problemli sayılar. yirmi altı, yirmi üç ve on bir de öyle. Aradaki farka bakacağım. Burada aradaki fark dokuz, aradaki fark dokuz, aradaki fark dokuz. Şimdi bileşik kesirlerde bakın. Bileşik, basit kesirlerde nasıl oluyordu? Ki, e, rasyonel sayıların aralarındaki farklar aynıysa ve kesirler basit kesirse payı ve paydası en büyük olan en büyük oluyordu. Burada da tam tersi. Payı ve paydası en büyük olan en küçük oluyor. Çünkü bunlar bileşik kesir arkadaşlar. Tamam mı? Peki hangisinin payı paydası en büyük? yirmi altı bölü on yedi. Yani M'nin o zaman en küçük M olacak. M küçüktür N. O da küçüktür P. P de burada en büyük olacak. M N P cevabımız D şıkkı olacak. Tamam mı? Paylar ve paydalar arasındaki farklar aynı olduğu durumda eğer kesirler basit kesirse payı ve paydası en büyük olan en büyük. Eğer kesirler bileşik kesirse payı ve paydası en büyük olan en küçük oluyor. Doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Burada payda eşitleme yapabiliriz çok rahat bir şekilde. Çünkü bak beş, on ve iki diyor. iki, beşi iki ile, onu bir ile, ikiyi de beş ile genişletirsek arkadaşlar buradan x eşittir ne yapar? Genişlettiğim zaman eksi dört bölü on yapar. Y ne yapar? Y eksi bir bölü on zaten. Bir şeyle genişletmeme gerek yok. Z ne yapar? Z de eksi on beş bölü on. Şimdi eksileri düşünmesen, eksiler olmasa paydalar eşit olduğu durumda payı en büyük olan en büyüktür. Yani normalde burada en büyük Z sonra X şöyle olmalıydı normalde. En büyük Z sonra X sonra Y olmalıydı. Eğer eksiler olmasaydı. Eksiler olduğu için bu ters dönüyor. Bu kadar. Yani en büyük en küçük, en küçük de en büyük olmuş oluyor. E, büyükten küçüğe sıralanış soruyor. Y, X, Z diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı olarak bulunmuş olacak ikinci soruda.
üç ile devam ediyorum. Sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar iki, yirmi, iki yüz ve iki bin. Bunlar payda, payları eşitlenebilir sayılar. Bakın bunu yüz ile genişlettim. iki bin oldu. Bunu on ile genişlettim. iki bin oldu. Bunu da bir. Zaten A ne oluyor o zaman? iki bin bölü paydası otuz ile yüzü çarparsam üç bin. iki bin bölü üç bin. B'ye bakıyorum. on ile genişlettim. iki bin bölü iki yüz onu on ile çarptım. iki bin yüz. C'ye dokunmuyorum zaten. Onun payı zaten iki bin olarak duruyor. Burası da iki bin on. Arkadaşlar baktığınız zaman paylar eşit gördüğünüz gibi payların eşit olduğu durumda payı en e, küçük olan en büyük olacak. E, ya da payı en büyük olan en küçük olacak. Büyükten küçüğe sırala dediği için payı en küçük olana bakıyorum. iki bin on. Yani C burada en büyük. Sonra iki bin yüz yani B. Sonra da üç bin geliyor yani A. C, B, A cevabımız E şıkkı olarak bulunmuş olacak üçüncü soruda. dört ile devam ediyorum. Sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Yine farktan gideceğiz bakın. Aralarındaki fark beş, aralarındaki fark beş, aralarındaki fark beş. Kesirler bileşik kesir. Bileşik kesirde payı ve paydası en büyük olan en küçük oluyordu. Yani P'miz burada en küçük. Sonra N'miz, sonra da M'miz. P, N, M cevabımız D şıkkı olacak. Tamam mı? Geldim buraya. Ee, X slash Y şöyleymiş. X artı bir bölü Y artı bir çarpı X çarpı X bölü Y. Buna göre aşağıdakilerden hangisi en büyüktür diye soruyor. Bakalım. Şimdi bir iki yazıyor. Şimdi birin üstüne bir ekliyor. Şöyle yapıyorum bak. bir artı bir bölü iki artı bir çarpı bir bölü iki. Yani iki bölü üç çarpı bir bölü iki. Bunlar sadeleşirse cevap bir bölü üç gelir. A şıkkı bir bölü üç. Buraya bakıyorum. iki artı bir bölü on altı artı bir çarpı iki bölü on altı. Ne geliyor? üç bölü on yedi çarpı iki bölü on altı geliyor. Bunlar zaten sadeleşiyor. sekiz yapıyor. Ee, ne yapıyor arkadaşlar? Yukarısı üç, aşağısı da on yedi bölü on yedi çarpı sekiz yapıyor. Tamam, bu da dursun. Ee, eksi birin üstüne arkadaşlar bir eklediğim anda sıfır olur. Zaten bura direkt sıfır olur bak. Eksi birin üstüne bir ekledim. üçün üstüne bir ekledim. Çarpı bir bölü üç. Burası sıfır olduğu için her türlü bunun cevabı zaten sıfır olacak. Bu tarafa bakıyorum. yedi artı bir bölü bir artı bir çarpı yedi bölü bir yazacağım. yedi artı bir sekiz çarpı yedi yapıyor burası da. O da ne yapıyor? Bunlar dört dört kere sekizden yediden yirmi sekiz yapıyor zaten. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Eksi ikiye bir ekliyorum. Bölü sekize bir ekliyorum. Çarpı eksi iki bölü sekiz yapıyor. Eksi bir bölü dokuz çarpı eksi iki bölü sekiz yapıyor. Burası da arkadaşlar iki bölü dokuz çarpı sekiz yapar. Sadeleşirsem bir bölü otuz altı yapar.
Şimdi zaten baktığım zaman bakın bu bir basit kesir bir bölü üç. Bu bir basit kesir. Bu bir basit kesir. Bu zaten sıfır. yirmi sekizin açık ara hepsinden en büyük olduğu zaten belli oluyor. Cevabımız D şıkkı olarak bulunmuş olacak beşinci soruda. altı ile devam ediyorum. Sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın iki, yirmi iki, iki yüz yirmi iki. Burada da sadeleştirme var aslında. Bakın iki, yirmi iki, iki yüz yirmi iki eşitlenir gibi duruyor ama eşitlenmez. Yani bunu yüz on bir ile çarpsam bile iki yüz yirmi iki, yirmi ikinin tam katı değil. yüz on bir, on birin tam katı değil. Olmaz. Şöyle yapabiliriz. on bire böldüm bir, on bire böldüm iki. yüz on bire böldüm bir, yüz on bire böldüm iki. yirmi iki on birin iki katı, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi iki yüz on birin iki katı. X de bir bölü iki, Y de bir bölü iki, Z de bir bölü iki. Yani bunların hepsi birbirlerine eşitler. Tamam. yedi. Diyor ki eksi dokuz bölü dört sayısının eksi dokuz bölü dört sayısının üç fazlası ile üç fazlası ile beş bölü iki sayısının çarpımı. Bunun beş bölü iki sayısıyla çarpacağız diyor. beş bölü iki. Tabi cümle aslında bize işlem önceliğini söylüyor. Cümleli verilen sorularda işlem önceliğine bakacağız. Daha doğrusu cümleli verilen sorularda ilk işlem parantez önceliğine sahip olacak. Peki şöyle yapalım. dört kere üç kaç? on iki. on ikiye eksi dokuz ekle üç. Burası üç bölü dört. üç bölü dördü beş bölü iki ile çarpacağız. Yukarısı üç kere beşten on beş. Aşağısı da dört kere ikiden sekiz. Cevabımız on beş bölü sekiz olarak bulunmuş olacak. sekiz ile devam ediyorum. bir bölü otuz altı sayısı iki bölü dokuz sayısının kaç katıdır? Şimdi bir sayının başka bir sayının kaç katı olduğunu nasıl anlarız? Mesela sekiz ikinin kaç katıdır? dört. Nasıl buluyorsun? sekiz ikinin kaç katıdır? sekizi ikiye bölüyorsun. Yani kaç katı olduğunu merak ettiğin sayıyı diğerine bölüyorsun. Yani bir bölü otuz altı sayısı iki bölü dokuz sayısının kaç katıdır diye soruyorsa bunu şöyle bulabiliriz. bir bölü otuz altıyı iki bölü dokuza böleriz, kaç katı olduğunu buluruz. E birinci kesir aynen kalıyor bir bölü otuz altı. İkinci kesiri ters çevirip çarpıyorum dokuz bölü iki. Buradaki dokuz ile otuz altı sadeleşti. dört yaptı. Yukarıda bir kaldı. Aşağıda da dört kere ikiden sekiz. Yani bir bölü sekiz katıdır arkadaşlar. Tamam mı? dokuz ile devam ediyorum. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın on üç, on üç, on üç, yirmi altı. Şimdi bunların hepsini iki ile genişlettiğimiz anda yirmi iki, yirmi altıya da dokunmazsak paydalar eşitleniyor zaten. Birincisine bakıyorum dört bölü yirmi altı. İkincisine bakıyorum on bölü yirmi altı. Üçüncüsüne bakıyorum on altı bölü yirmi altı. Dördüncüsüne bakıyorum üç bölü yirmi altı. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar dört, on daha on dört. üç daha on yedi. on yediden on altı çıkarttım bir yaptı. Burası bir. bir bölü yirmi altı. Yani cevabımız C şık.
onla devam ediyorum. Bakın tam sayılı kesirlerde şunu yapıyorduk. sekiz ile ikiyi çarptım on altı. üç ekledim on dokuz bölü sekiz birinci kısım. Buraya dikkat edin. Bu eksi aslında şöyle. Şöyle aslında. dört ile biri çarptım dört. üç ekledim yedi ama eksi. Eksi yedi bölü dört burası da. Şimdi sekiz dördün iki katı. O zaman bunu iki ile genişletiyorum. Birincimiz on dokuz bölü sekiz. İkinci de iki ile genişlettiğim için on dört bölü sekiz. on dokuzdan on dört çıkarttığım zaman yukarı beş, aşağısı zaten sekiz. beş bölü sekiz yani E şık. Bu da güzel. on bir. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın yetmiş sekiz yetmiş dokuz gıcık. Oğlum yetmiş dokuz ile yetmiş sekiz çarpılır mı? Dalga mı geçiyorsun? Çok uzun yani. Ama bak şöyle yapabiliriz. Eksi üç bölü yetmiş sekizi eksi otuz altı bölü yetmiş sekiz ile yan yana getirelim. Eksi üç eksi otuz altı eksi otuz dokuz bölü yetmiş sekiz olur. Sonra dört bölü yetmiş dokuz ile eksi dört bölü yetmiş dokuz zaten toplama işleminin altında ne yapar arkadaşlar? Gider. Sadece bu kalıyor. yetmiş sekiz otuz dokuzun iki katı olduğu için bunlar sadeleşiyor. Eksi bir bölü iki kalıyor. Yani cevap B şık. on iki. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Bakın burada e, ardışık sadeleşme işlemi var. Yani ardışık sadeleşmede bunlar gidiyor, bunlar gidiyor, bunlar gidiyor, bunlar gidiyor, bunlar da gidiyor. Bir tek sol üstteki dört ile sağ alttaki yirmi dört gidemiyor. E dörde böldüğüm zaman da bir bölü altı kalıyor. A şıkkını işaretliyoruz. <coughs> on üç. Bir toplama bir bölme işlemi var. Parantez olmadığı için tabii ki işlem önceliği kimde? Bölmede. Öncelikle üç bölü dördü bak eksi beş bölü altıyı yaz şöyle. üç artı üç bölü dört aynen kalıyor. dokuz bölü on altıyı on altı bölü dokuz diye ters çeviriyorum. Sonra çarpma işlemini yapıyorum. Bölmeyi çarpmaya çevirdim. Tabii ki çarpmanın da toplamaya göre önceliği var. E bu dört ile bu on altı sadeleşti. dört kaldı. Bu üç ile bu dokuz sadeleşti. üç kaldı. Sol tarafta eksi beş bölü altı kaldı. Sağ tarafta da artı dört bölü üç kaldı. Şimdi payda eşitliyorum. Bunu iki ile genişletiyorum çünkü altı üçün iki katı. Sol taraf eksi beş bölü altı. Burası da iki ile genişlettiğim zaman sekiz bölü altı. E, eksi beş artı sekizden artı üç. Paydamızda da altı var. E, üç bölü altı da altı üçün iki katı olduğu için bir bölü iki yapar. Yani beş. on dört. on dört. Şimdi biraz daha karışık bir işlem ama hallederiz. Önce köşeli parantez var. Köşeli parantezin içinde de önce bir bölme var. Önce bir bölü dördü eksi üç bölü sekize böleceğim. Yani çarpı eksi sekiz bölü üç diyeceğim. Ters çevirip çarptım. sekiz dördün iki katı. Yukarısı iki, aşağısı üç. Yani eksi iki bölü üç. Bak köşeli parantezin içi eksi iki bölü üç artı bir bölü iki yaptı. Dışarıda da bekleyen bir çarpı üç bölü on altı var. Hala köşeli parantezin içerisini yapmaya devam ediyorum. Devam edeceğim. Şimdi gel. üç, iki. iki ve üçte genişletiyorum.
Ne yaptı? Eksi dört bölü altı artı üç bölü altı yaptı. Dışarıda da bekleyen bir çarpı üç bölü on altı var. E, eksi dört artı üç eksi bir bölü altı çarpı üç bölü on altı yapar. Sadeleşme var mı? Evet var. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. Yukarısı eksi bir, aşağısı da on altı kere ikiden otuz iki. Eksi bir bölü otuz iki. Cevabımız A şıkkı yapacak on dördüncü soruda. Takır takır rasyonel işlemleri yapabilmelisiniz. Bu alıştırmaları lütfen kendinize de, yani zaten kendiniz çözüp yapamadıklarınıza bakıyorsunuz, değil mi? Peki devam ediyorum. İşleminin sonucu kaçtır? Birincisi üç, bir kere üç, üç, bir çıkarttım iki bölü üç çarpı dört eksi bir, üç bölü dört. Güzel. Çarpı beş eksi bir, dört bölü beş. Nokta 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 on dört eksi bir, on üç bölü on dört. Sonra ardışık sadeleşme var zaten. Gitti, gitti, gitti. on üçler de şöyle aşağıdaki on üçte, yukarıdaki on üçte gitti. on iki bölü on üçte, on üç bölü on dörtte gitti en son. Yukarıda bir tane iki kaldı. Aşağıda da bir tane on dört kaldı. Cevabımız iki bölü on dört. Ama her zaman ne yapıyoruz? En sade halini yazıyoruz. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yedi. Cevabımız bir bölü yedi. Yani D şıkkı olarak bulunacak on beşinci soruda. on altı işleminin sonucu, bakın rasyonel sayılarda bölme. Birinci kesir aynen kalıyor. İkinciyi üç bölü kırk dokuzu kırk dokuz bölü üç yazıp çarpıyoruz. E, kırk dokuz yedinin yedi katı, bunlar sadeleşti, yedi kaldı. Yukarısı yedi kere ikiden on dört, aşağısı da üç. Cevabımız on dört bölü üç, yani A şıkkı. Son olarak on yedi ile bitiriyorum. Yine bölme var ama önce yukarıları bir yapacağım. beş ve üç var. Bunu üç ile, bunu beş ile. Ne oluyor arkadaşlar? E, altı bölü on beş eksi beş bölü on beş. Yukarı taraf bu. Tamam. Bölü. Aşağı tarafa bakalım. Bunu altı ile bunu beş ile. Birbirlerinin katı olmadıkları zaman birbirleriyle hemen eşitleyin. altı kere üç on sekiz. on sekiz bölü altı kere beş otuz. üç kere beş kere yedi otuz beş. otuz beş bölü otuz. Şimdi yukarıya bakalım. altıdan beş çıktı. bir bölü on beş bölü on sekizden otuz beş çıktı. Ne, ne yapıyor arkadaşlar? Eksi on yedi bölü otuz. Şimdi bölmeyi yapalım. Birinci kesir bir bölü on beş aynen kaldı. Eksi on yedi bölü otuzu da eksi otuz bölü on yedi diye ters çevirdim. otuz on beşin iki katı. Dolayısıyla bunlar sadeleşince burada iki kalır. O zaman cevabımız eksi iki bölü on yedi olarak bulunmuş olur. Yani B şıkkını işaretleriz.
Zero Test ikiyi de böylece halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi üç ile dörtte birazcık daha mevzuyu şöyle bir tık daha yukarı çıkarmaya çalışacağız. Zero testler dediğim gibi tamamı sizin tarafınızdan uğraşılmalı. Ben zaten hepsini anlatıyorum ama konuanlatımı gibi benden dinlememeli, önce kendiniz çözmeli, yapamadıklarınıza benden bakmalısınız. Zero Test ikiyi de hallettik. kırk dördüncü adımı. kırk beşinci adımda Zero Test üçte görüşmek üzere. Hoşça kalın.